Yeni bir yılı karşılamamıza artık haftalar kaldı. Yeni yıl döneminde her kültürün, her ülkenin kendine has kutlama şekilleri, ritüelleri, alışkanlıkları, olmazsa olmazları vardır. Yeni yıl döneminin olmazsa olmazları dendiğinde ilk akla gelenlerden biri de kuşkusuz yılbaşı biletleri.
Hafif hafif canlanmaya başladı. Millet bir de 13. maaşı bekler.
Evet, yılbaşı biletleri satışta nasıl gidiyor satışlar?
Satışlar gayet iyi gidiyor devlet piyangosu. Türkiye piyangosu da bilet basmaması nedeniyle artık makineler verir. Devletin makinelerinde satışlar iyi gidiyor. Herkes oradan almayı tercih eder. Bayilerde bulunan var ancak sipariş üzerine, ben yani sipariş üzerine götürüyorum.
Her yeni yıl döneminde olduğu gibi bu yılda yılbaşı piyango ikramiyeleri vatandaşın umudu.
Alıyor musunuz sık sık bilet özellikle yeni yılda?
Genelde pek almıyorum ama Kıbrıs'a geldiğimde ilk defa aldım. O yüzden şansımı denemek istiyorum.
Öğrenci misin?
Evet, öğrenciyim.
Yani ev almayı planlıyorum.
Bu yıl Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devlet Piyangosu'nun 3 milyon Türk liralık, Milli Piyango'nun ise 200 milyon Türk liralık büyük ikramiyesi hayalleri süslüyor. Ancak bilet bayileri satışların geçen yıllara oranla durağan olduğunu belirtiyorlar.
Vallahi şu anda beklenildiği gibi değil. Yani eski bundan aşağı yukarı 4-5 yıl öncesi gibi değil.
200 bin bilet basıldığı için ikramiye çıkma şansı devlet piyangosunda daha çoktur. Yani bütün vatandaşlar genellikle devlet piyangosunu daha fazla tercih ediyorlar. Hem nüfus az, çıkma şansı çok, devlet garantisi altındadır ödemesi. Milli piyangoda da devlet garantisindedir ama tabii onda şansı 80 milyonda bir, burada 200 binde bir.
3 milyon. Yani 3 milyon artık bir para değil. <laughs> İşin gerçeği, devlet bunu biraz daha yukarıya çeksin.
Ekonomi kötüye gidiyor. Vatandaş için bir umut kaynağı mı yoksa bilet fiyatlarından vatandaş bilet de mi alamıyor artık acaba?
Ya, bence bilete para buluruz ya. Ya çok bir şey değil zaten yani bir tane iki tane alırız. Tabii her şey. Tabii kesinlikle umut. Yani herkesin kendine göre küçük küçük büyük büyük hayalleri var. Bir umut böyle gidiyor.
Bir ev mi alırsınız, yatırım mı yaparsınız, çocuklarınıza mı verirsiniz?
Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim, düşüncem şöyle: Magosa'nın İskele bölgesinde güzel bir tatil yapmaktır.
Herkes yani sıralar oluyordu bilet almak için, özellikle İstanbul'da belli bir yerlerde. Ama şu anda yok yani o umut da yok insanlarda. Çoğu kişi bakmıyor bile çıkmayacağı için. Onu gözlemlemiş insanlar, ben de öyle. Artık vazgeçtim. Sadece soruyorum ne kadar, <laughs> onu gelip geçip gidiyorum.